Selam ulen, direkt konuya gireceğim şimdi. Ben yeni YouTube hesabı açtım çünkü Google hesabımla ilgili bir takım sorunlarım oldu. Her neyse, anlayacağınız artık bu hesapta olmayacağım. Ve tabii ki de mal gibi emek verdiğim onca videoyu, 88 tane videoyu geride bırakacağım. Her neyse, şimdi anlayacağınız hesap değiştiriyorum. Sizden küçücük bir ricam olacak. Yani istediğim hiçbir şey yapmadınız, bari bunu yapın. Aşağıya linkini bırakacağım kanala ve eğer beni cidden seven birileri varsa devam edeceğim kanala abone olursanız, yani bilmiyorum, kalp mutlu etmiş olursunuz. <laughs> Kalbi mutlu etmek de nasıl bir terimse artık ben de bilmiyorum. Saçmalamaya başladım yine. Her neyse, o kanalların da ekran görüntülerini bir vereyim de ne olur ne olmaz diye. Zaten aşağıya direkt linkini koyacağım kanalların.